Ondan sonra hiçbir cumhurbaşkanı İskenderun'a gelmemiş. Başbakan olarak işte Özal'dı, şuydu, buydu gelmiş ama ilk defa son yüzyılda bir cumhurbaşkanı ilk defa İskenderun'u ziyaret ediyor. Başbakanken bir iftar vermiştik biliyorsunuz. Çok memnun kalmışlar. İlk defa bir cumhurbaşkanı geliyor. İlk defa yarın Nihat Ergün ve Çevre Bakanlığı'nın müsteşarı hemşerimiz Mustafa Öztürk ve 9 tane daire başkanı Nihat Ergün'le birlikte 12'ye kadar Antakya'da, 12'den sonra da buradalar. Saat 3'te de Anıl Life'da bu kenti masaya yatırıyorlar. Yani İskenderun gerçekten Ankara'da gözde bir yer ve takip edilen bir yer. İşte bir üniversitenin gelmesi dahi bu kentin geleceğini değiştiriyor. Çok büyük bir teknik üniversite. 1860 tane akademisyen geliyor, profesörü, doçenti, doktoru. 2000'e yakın normal kadro geliyor. İşte bahçıvanı, kapıcısı, şoförü, o aşçısı, maşçısı 80 trilyona yakın da hatta 82 falan tam bilmiyorum ödeneği geliyor İskenderun Teknik Üniversitesi. İskenderun'un geleceğini yeniden masaya yatırılıyor. İnşallah kendisi de müjdeyi verecektir. Herhalde Eylül ayında temel atılıyor tünelin. Temelinin atılması 2 yıllık 1 milyar dolarlık bir proje. Hemen 15 dakikada Hassa'ya çıkıyorsun, 150 bin dönüm. Geçen vali çağırdı, 46 bin dönümü satılmış şu anda. 46 bin dönümü. Tüm yaratırsak o zaman miting anlamını kazanıyor. Miting görevini yerine getirmiş oluyor. Biz 2 gün içerisinde 30-40 bin kişiye iftar verdik. Yine verebiliriz. Yine bu kalabalığı ama önemli olan sivil toplum örgütleriyle, iş adamlarıyla, İskenderun'un kanaat önderleriyle orada olup o fotoğrafın içerisini doldurmak. Yani bu hepimize düşen bir görev. Memlekete gelen bir ana muhalefet partisi, bir lider, CHP'nin genel başkanı gelmişti. Beni çağırsa, davet etseydi de kendine hoş geldin de derdim. Hoş geldin de derdim. Hiç çağırmadılar, etmediler.
Normalleşti mi?
Buna rağmen gittim o yukarıda 10 dakika dinledim. Memleketimize bir hizmeti varsa onu da dinledim, çektim gittim.
Nasıl buldunuz konuşmayı başkanım?
Yok, biraz eksik buldum, eksik buldum.
İzlenimler? Başka.
Kalabalığa bir şey demeyeyim ben.
O mutfaktan çay da gelmiyor.
Yani bu şey olmazsa demek ki sevenler gelmiş, ben ne diyeyim.
Benim ekmekten vazgeçtik, çay da geliyor.